Evet, güzel bir günden herkese merhabalar. Bakalım onun sesini kısalım, telif hakkı almayalım. Bisiklet arkamızda, geliyoruz Sarız'a. Sarız'dayız şu an aslında. Pınarbaşı'ndan Mehmet Ali abinin arkadaşı, köyün muhtarıymış. Geldi beni aldı, tanıyor yani. Geçen sene de ben buradaydım, tanıyor beni. Arabasını sağ olsun geldi aldı. Kral arkada. Oh mis gibi. Tekerleği de çıkartmadık. Geçen Mehmet Hoca'nın da arabasına böyle soktum. İki tekerleğin bu doblo arabalarına oluyor bu. Köye doğru gidiyor. Köyün ismini unutuyorum ya ben. Köyün ismi gelsin çok uzun ya. Bekle abi gelsin. Abi bu köyün ismi ne? Abi çok sağ ol.
Bizim köy mü?
Ha.
Küçük Söbeçimen.
Küçük Söbeçimen köyüne gidiyoruz. Hadi bakalım.
Sarız.
Kokusu da güzel. Böyle gidiyor oraya, sağ olsunlar geldiler aldılar. Bayağı da yorgunuydum. Caddede bayram günü olduğu için kalabalık. İyi ki bisikletine gelmedim abi gerçekten. Çok kalabalık. Haydi bakalım. Ha. Bisikletimizi de şöyle bırakalım. Şurada gaz. Tam gözümüzün önünde, yatağımızın dibinde. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Harika. Bir saat uğraşandan sonra kendimize bir çeki düzen verdik. Yorgun yorgun, çok uykusuzum, feci bir şekilde. 3-4 gündür biliyorsun ne halde geliyorum. Mutfağım temizledim. Bisikleti şuraya bıraktım. Süpürdüm, yatağı düzelttim, masanı gettim. İstediğim eşyaları çıkarttım yani. Şöyle televizyonum var, yatağım var, koltuğum var. Soba burada. Koltuk. Malzemelerimi, el malzemelerimi zadımı çıkarttım. Yarının kıyafetlerini hazırladım. Mutfağı temizledim. İki tane de feci bir yaramaz var burada. Bunlar geçen sene de buradaydı. Birinin adı İbrahim, birinin adı İsa. İsminiz ne? Oğlum bu görsem mi?
Benimki Derviş. Benimki Süleyman.
Derviş. Süleyman'la Derviş.
Evet.
Geçen sene bunlar bitirdiler beni. Mutfağım da böyle. Dolabım var. Hamam tuvaletim bu tarafta. Tüpüm zadım var. Güzel abi. Mekanımız gerçekten süper. Böyle yerlere bayılırım. Niye? Çünkü özgürlük, sakin, huzur. Bugün dinleneceğim, yarın işe gideceğim. Çok feci yorgunum. Bir duş alayım, kendime gelim ya. Bir duş aldım, kendime geldim.
3 gündü, 4 gündü kendimde değilmiş. Neredeyim, neler yapıyorum, ne yiyorum, ne içiyorum, ne zaman yatıp kalkıyorum bilmiyorum. Çocuklara söyledim abicim beni ne yemeğe ne başka bir şeye hiçbir şekilde çağırmayın. 2-3 saat vereceğim. Köy yorganları da acayip ya. Kalın böyle davar yünü. 2 saat uyusam kendime gelirim. Akşam saat 5. 4,5 saat uyudum. Öyle bir uyudum ki bilmiyorum ne zaman uyudum, ne zaman kalktım, neler oldu. Açlık bile mi kaldırdı? Menemen yapıyorum. Ne haber?
İyi.
İbrahim. Sen de gel bir. Fesadın teki ya. Bunlar ikisi öyle bir yaramaz ki yemin var ya. Böyle mezlumiyetlerine bakmayın. Adamın hevesini o söz. Menemenimiz bir de şakır şakır kaynıyor. 2 tane de köy yumurtam var. Onları kıracağım. Ondan sonra Mehmet Ali abi geliyor. Mehmet Ali abi tek peşine gidip şeye dağa. Buranı bir düzene vurdum ya. Böyle bir temizledim. O tarafın bu tarafın eşyalar zatlar. Oo, bende bir titizlik var. Temizlik, memizlik şöyle böyle her şeye vurduk. Geçen bulduğum Atatürk kokusu var idi ya. Atatürk bay şey bu kokuyor ya, öyle bir güzel kokuyor ki. Vurdum buraya. Buradayız. Yarın itibaren çobancılık başlanıyor. Evet çocuklar, menemenimiz de hazır oldu. Yemek yiyor musunuz siz?
Teşekkür ederiz.
Bugün Kurban Bayramı ya, bunlar et yiyipler.
Hayır.
Et, et, et. Biraz önce de bana dediler yiyor musun getireyim? Dedim yok abi, ben bir menemen yesem kendime gelirim. Bu menemen içinde Mehmet Hoca salçası var. Mehmet Hoca düşün yani. Sarız'a kadar geldin, köylere kadar çıktın, çobancılık mekanıma kadar geldin. Abi bu ne demek? Mehmet Hoca salçasıyla güzel bir menemen yaptım. Yiyor musunuz?
Yok, teşekkür ederim.
Fesatlar. Yemiyor musunuz?
Evet, yemiyoruz.
Kameranın önünde öyle bir sakin ki. Anam, kamera bir kapansın.
Yine sakin durdu. Sen yemeğini yapacağız.
Yarış yapacak mı? Bisikletine.
Evet.
Sizce siz kazanırsınız, ben kazanırım.
Ben. Sen.
Sen, ben. <laughs> Kim kazanır?
Bence yine sen. Ben de sen diyorum ama bilmiyorum.
Verdi.
Harika.
Verdim, verdim.
Yenge çok sağ ol.
Dolabına koyarsın.
Var, çok sağ ol. Ekmek yetti bile mi?
Hoş geldin.
Sağ ol, başlarsın. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Başka ihtiyacın var mı?
Yok yok, var her şey. Çok sağ ol. Teşekkürler. Bunu da buraya asarım. Yarın götürelim. Ekmeğimiz yok mu? Geldi.
Hadi bakalım. Bakalım ahırda neler var. Hadi bismillah. Oo, buranın kokusuna bayılıyorum ya ben. Bu ahırın kokusu çok güzel ya. Süt makinesi. Mehmet Ali abi bundan sağıyor. Acaba süt ineği var mı? Süt inek var mı?
Var.
Var mı? Kaç tane? Allah, yavrulara bak. Kızlar. Gel. Gel tamam. Gel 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 gel. Korkuyorlar. İkisi de boğa ya bunlar. Aynen, ikisi de boğa. Hadi maşallah. Ahırın kokusunu çok seviyorum ben, biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Ahırın kokusu, bu tezek kokusu acayip oluyor. Eşek orada mı?
Evet.
Hadi içeriye girelim. Fener var mı? Ya bu ışıkları nereden yanıyordu ya?
Şuradan.
Tamam, yakalım. Ne oldu? Ya sakin ol. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Yavru ya bu. Korkuyor.
Evet.
Bakın. Kapalı mı? He.
Ama videoda gözükmüyor.
Gözükür. Bekle biraz yakınlaşalım. O bizim kara köpek de burada.
Evet.
Kara. Gel buraya. Hayvana bak ya. Bunun hikayesi neymiş? Hikayesini şimdi birazdan anlatacağım. Yazık ya. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Bakalım Mehmet Ali abinin çağlalar yetişip mi? Oo, küçükler olup. Yeter. Bir sürü bahçesinde şey var. Patates, soğan, domates, salatalık, kayısı, kiraz, vişne, elma, armut. Çıktım dışarıya ya. Abi moralim aynen değişti, düzeldi. Bulaktan niye su gelmiyor?
Bilmem ki.
Abi bu sene çok değişik ya burası.
Herhalde tıkandı.
Ne tıkandı mı? Su geliyor mu normalde?
Ha, geliyordur ama dün geliyordu, bugün gelmiyor.
Ya geçen sene bura taşıyordu ya. Sudan basa basa köyün içine giyiyordu ya. Bu sene çok değişik burası. Nasıl? Ot çok az. Kar yağmayıp, yağmur baharda yağmayıp. Ot çok küçüktü. Yani geçen sene burada dize kadar ot var idi. Bak şu an incecik ya. Sanki sonbahar. Çok değişik abi ya. Ya get gete get gete get gete mevsimler bozuluyor. Get gete ortalık karışıyor, böyle doğal kısmı mahvoluyor abi. Yoncaların hepsi küçük küçük yanıplar. Buğdalara bakıyorum. Küçük küçük boyda. Derviş abi diyor bu sene kar olmadı, yağmur olmadı. Ortalık biraz Berbada benziyor. Neyse, çıktık. Eşeği gördünüz mü? Eşeğin hikayesini şimdi size söyleyeceğim. Bazı insanlar hayvandan daha kötü. Ya hayvan onların yanında var ya, kral kral. Köpekleri biliyorsunuz nasıl kullanıyorlar. Kuyrukların, kulaklarını vuruyorlar. Ömür boyu onlardan iş çekiyorlar. Ondan sonra yaşlarında bırakıyorlar. Eşekleri de böyle yapıyormuşlar. Bak. Geçen ailede ben bir köyden öğrendim bunu. Çobanlar bahar ayında, yaz ayında eşekten iyice iş çekiyorlar. Taşı, götü, geti, bu şey çobanları. Davar çobanları, büyük sürü çobanları. Sonra kışa doğru geliyor ya, davar içeride kalacak ya, ahırın içinde kalacak. Eşeğe bakmak zorundadılar. Ona hatir eşeği bırakıyorlarmış. Yani apayıyorlar, bağlıyorlar bir yere dağın ortasında, kurt yesin bunu. Bırakıyorlar. Bu eşek de hikayesi bu. Mehmet Ali abi kışta buradaymış. Bu eşek gelip ahırın içine giyip. Köyde de zaten kimse yok. 3-4 ev kalıyor kışta burada. Gelip ahırın içine giyip hayvan küçücük yavruymuş. Şu an biraz büyüyüp yani tam bir o şey zamanına gelmeyip de yavru eşek. Ya bu insanlar niye böyle ya? Çobanlar bunları dağda bağlıyorlar ağaca, kurt gele yiye bunları. Niye? Çünkü önüne kışta küçücük ot tökmeye üşeniyor. Onun masrafına üşeniyor. Oğlum hayvan oğlu hayvan. Bu yazda sana hizmet veriyor. Gece gündüz senin yükünü taşıyor. O tarafa bu tarafa. Şimdi ne oldu? Köpekleri de böyle kullanıyorlar. Eşekleri de böyle kullanıyorlar. Mehmet Ali abi de sağ olsun kıştan beri buna bakıyor. Şu an ahırda kapalı. Büyük ihtimal kalacak bunun yanında buydu. Hayvanlarıyla dağa gidip gelecek. Mehmet Ali abiye doğru geliyorum. Evet, nihayet Mehmet Ali abimi bulduk. Burada çok güzel bir armut ağacı var. Şu sonbaharda bir armut veriyor. Anam gel gör. Ay ineklerim benim ya. Ay inekler ya. Geçen sene ineklerinden 2-3 tane var yani. Kıllı kız var idi. Gece yarısı saat 2.30'da doğdu. Dev gibi olup ya. Kırmızı kız gitti, sarı kız gitti. Kara kız da gönderipler. O da gelip. Yeni nesiller gelip. Eskilerden sadece şey var. Kıllı kız var. O da büyüyüp ayı gibi bir şey oldu. İki kişi gidiyorlar Mehmet Ali abigil. Yarın hemen yalnız geleceğim. Abimizin 5 ineği var. Şuba ayrılıyorlar. Diğer kalan hepsi Mehmet Ali abi. Kara ne haber? Gel, gel, gel. Nasılsın Kara? Gel, yaşlanıp ya. Benimle dağa geliyor musun? İnekler senden korkuyor. Kara geçen seneden bu seneye bayağı yaşlanıp ya. Ne haber?
Bu şapka geçen senedeki kalan şapka. Bisiklette gezdiriyordum. Demek bunda bir hikmet, bir kısmet varmış. Yanında gezdiriyormuşsun. Bir kere daha geleceğim, bir kere daha ihtiyacın olacakmış. Böyle. Gidiyoruz sakin sakin. Roto free buydu. Abi canın çektiği yere gidebilirsin. Sadece sıkıntımız yoncalar. Ekmek yonca yemeyecekler çünkü gazlanıyorlar. Hemen biliyorsunuz ekmek yonca hayvanı hemen öldürüyor. Yani hemen de öldürmüyor. Davar kısmını öldürüyor. İnek kısmını da gazlandırıyor. Bir sürü hikaye sıkıntı. Sakin sakin bunları dağa doğru sürüyor. Biraz sakinleşsinler, kahvaltı yapacağım. Özlemiştim ya. Canım benim ya. Özgürlük gözü. Rahat ya. Free. Ay restoranda çalış, ay oyda çalış, sabah git akşam gel, müşterinin doğru düzgün konuş, patron vır vır tır tır. Sabah git akşam gel dolmuş, trafik, o bu şu şu putusu yok. Canın çektiği yerde oturuyorsun, yemek yiyorsun, inekle de gidip otluyorlar. Bir iki güne bunların bir tane iki tanesine arkadaş olurum ben. Sen bir bekle. Evet, kahvaltını burada yapalım. Bugün şeyim olduğu için biraz hala yerine oturmamışım. Yarından şey getireceğim. Kara demliğim var benim burada. Anam onu getireceğim. Kara demlikte çay yapalım. Bugün termosta getirdim. Kızlar akıllı olun, tamam mı? 2 dakika yemek yiyecek. Anam bu ne? Of. Tiken battı ya yemin ediyorum. Şimdi bu mevsimde kene de çok. Bayağı dikkat etmek gerekiyor yani. Su gettik. Ayran gettim. Ekmeğim var. Öğle yemeği yaptım. Oo. Pekmezle şeyi karıştırdım birbirine. Tahin. Kaşığım var. Bıçağım var. Hangi yaramazlık yaptım memesinin ucunu keseceğim. İlk defada bir meme keseceğim. İkinci yaramazlık ikinci meme gidiyor. Dört memeleri var bunlar. Her şeyde bir meme gidecek. Akıllı olun oğlum. Geçen sene ben böyle oturamıyordum ki. Geçen sene böyle bir oturuyordum. Kırmızı kız, sarı kız. İkisi de beni takip ediyordu. Bu ne zaman oturacak, ne zaman ekmek çıkacak piyasaya. Biz o zaman gidelim. Abi çantanı götürüyorum, poşeti götürüyorum. Poşeti götürüyorum, ekmeği götürüyorum. Oraya gidiyorum, oraya geliyorlar. Vuruyorum, vuramıyorum hayvanı da çok. Hoş, hoş. Gene gidiyoruz. Şşt. Şimdi bu sene de bunların bir kesin arkadaşı olacak. Yani şu kadar ekmek versem düşecek benim peşime bu. Çünkü bunların hayvanlar ekmeği çok seviyorlar. Kırmızı çantam gene benim okul çantam. Geçen senenin çantası. Mehmet Ali abi gidip hele şu an rengi biraz gidip. Geçen sene pembe, mos pembeydi. 5 kilometreden göseniyordu. O Tarkan dağın ucunda geliyor. O bizim çoban kırmızı.
Anam, bir tane de bardağım var. Çayı bir tökelim. Kendimize bir gelelim. Şu anda saat 10. Bunlar su zamanları ve yatma zamanları geldi. Sürü böyle geliyor ve en yaramazı da o bak, sarı. En ucda giden. En yaramazı çeşme de oydu. Şuraya suya gidiyorlar. Bunlar otomatik çalışıyorlar. Otomatik dediğim yani saatte evde çıkarlar, saatte su içerler, saatte yatarlar, saatte yani aynı çizgiyle eve doğru giderler. Şu an su zamanları. Birazdan bunlar en az 2-2,5 saat uyuyacaklar. Yerleri nerede? Bunlar bir yeri böyle şey yapıyorlar. Tezekliyorlar, tezekliyorlar, tezekliyorlar. O kokuda aynı o yerde yatırlar. Başka yerde hayatta yatmazlar. Şu an tek tek geldiler. Sularını içtiler. Şimdi bu çizgiyle aynı yolu giderler. Orada ağacın altında uyuyorlar. Ah, şelaleni de açtı. Biz de suyumuzu dolduralım. Çünkü birazdan çeşme yok. Bir tane var, o da dağın ucunda. Buz gibi buz. Bir tanesiyle arkadaş oldum. Bak, küçücük ekmek verdim. Biraz da masaj veriyorum. Bak nasıl bak, o kıskanıyor bak bak. Altın, ne haber? Senin ismini ne koyalım? Altın koyun mu? Altın renginde bir rengi var. Hadi bakalım. Bundan böyle de bu bizim arkadaşımız oldu. Altın. Ekmek verdim, bak dadandı. Biji, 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 biji. Bu benim oldu. Gel. Aferin kızım. Gel. Aferin, arkadaş oldu. Sen ne güzel imişsin ya. Bitti mi? Artık arkadaş olduk, tamam mı? Aferin kızım.
Altın gel gel. Bij, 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 bij. Aha dadandı bu. Ya aslında ben kendim biraz kaşınıyorum. Niye? Çünkü 2 günden sonra bu aynı inek beni koymayacak yemek yiyeyim, biliyor musunuz? Çantanı koyacağım yere koşa koşa gelecek. Neyse. Bize de bir arkadaş lazım, doğru mu? Dağların arasında canımız sıkılır. Tamam mı? Yaramazlık yapma sen, tamam mı? Memelerini tek tek keserim. Bir tane yavru kuş uçamıyor. Niye bu gidemiyor? Bakalım bunun derdi ne? Kız. Senin derdin ne? Gel bakalım, gel gel gel. Bu işte. Yavru mu? Yavru ya. Kuyruğu da. Ha yavru. Yeni yeni şey çıkarıyor. Allah Allah. Korktun mu? Korkma korkma, ben seni bırakayım. Geçen sene de buradan 2 tane ben tuttum. Bir gece evde sakladım, bıraktım. Bak kesin bunun annesi etrafta bekliyor bunu. Bırakın mı? Gelir misin? Bak yeni yeni şey çıkarıyor. Tük çıkarıyor. Hadi git. Annen gelip seni alır. Nerede acaba ya bu şeyi? Yuvası. Git tamam mı? Hadi zıplaya zıplaya gidiyor. Şimdi annesi bunu koruyor uzakta, merak etme. Mehmet Ali abinin sesi geliyor. Bak motorun sesi. Şu bak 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 bak. Kesin geliyor yanım. Aynen Mehmet Ali abi. Motorunla geliyor. Onun bir ATV mi ne diyor onu diyorlar o da bak. Motorunla geliyor. Hadi bakalım. Abi niye geldin?
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kesin ayakkabı getirip. Mehmet Ali abi yeni ayakkabı aldı gitti. Dedi kendi ayakkabılarını bozma. Sağ olsun. Veli plastik ya. Ulan var ya öldürecekler. İlk baş biliyor musunuz ne zannettim? O siyah böyle lastikli ayakkabılar var diyor eski zamanlar. Şu anda da giyiyorlar köylerin çokunda. Bir zamanlar bayağı ola şeydi böyle popiydi. Herkes köyde olaydan giyiyordu. Lastiğiyle simsiyah. Ben ilk baş oradan zannettim. Bir korktum yemin ediyorum. Mehmet Ali abi bu ne? Dedi ya şey ayakkabı. Dedim abi biliyorum ayakkabı. Lastiğiyle mi bir baktım yok ya o şeylerden. Böyle bulay da etrafı full lastik ya pişirecek bunlar beni ya. Neyse sağ olsun ya. Damat ayakkabılarına benziyor. Simsiyah. Kaliteli klasik. Oh.
Bak, kime söylesen inanmaz ha. Küçücük sinek fıstık kadar, su kadar ya. Şu kadar ne fıstığı ya. Kocaman hayvanı koşturtuyor. Bak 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 bak. Hepsi ağaçlara sokuluyor, kaşınıyor, kuyruklar havada. Biri koş. Oğlum gelip altına basarsın beni. Hoş. Yeşil bir sinek şu kadar. Bunların etlerine sokuyor. O da yumurturuyor. Bunlar da var ya, hayvanlar feci bir şekilde 10 gün 15 gün böyle saat 12'den 2-3 civarına kadar o sıcak zamanda gerçekten bile rezil oluyorlar. Bak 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 bak. Öyle bir kaçıyorlar ki arada. Hepsi ağaçlara zatlara sokuluyorlar. Kuyruklar havada geziyor. Hayvanlar hiç otlamıyorlar, bak bak. Rahatsız oluyorlar hepsi. Hoş hoş, öldürecek oğlum ha. Yemin ediyorum var ya. Bak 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 bak. Küçücük bir sinek kocaman hayvanı ağlatıyor ya. Bir hafta daha tahammül etseniz işler olur, tamam mı bebeğim? Altın gel buraya. Bij bij bij. Şimdi bunlar tehlikeli ha. Ben burada oturmuşum. Koştursalar altına basarlar. Şiş hoş. Bak bak. Şiş. Yemin ediyorum öleceğiz ha burada biz. Ortam karıştı. Abi bizim ineklere sokan sinek bu. Yeşil bir sinek 10-15 gün yaşıyormuş. Yani 10-15 gün ömrü varıymış. Ondan sonra ölüyormuş otomatik. Bu ineklerin damarlarında yumurtluyor. Düşün yani. Bunlar ineklerin damarlarında yumurtluyormuş. Ona hatır ineklere sokuyorlar. İnekler de feci bir şekilde acı çekiyorlar. Gelmişti bana sokuyordu. Zannetti duyup ben bunu izleyeceğim. Bir tane hareketle ben bunu hallettim. Çok da büyük ha, fasulye kadar. Dün akşam burada bir şeyler dönüp. Bak kan. Buradan çizgiyle böyle gelip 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 ta buraya kadar. Şurada daha çok alıp bak. Şimdi burada kartal çok var. Kesin yeraltı fare sincapları min yakalayabilir. Bak kan. Burada yakalayıp kesin. Yılan işi olabilmez. Kesin kartal işi. Ya da tilki de olabilir aslında. Aynen aynen. Kartal büyük ihtimal olmaz. Tilki burada da çok var. Bak yeraltı sincaplarından bir tanesini yakalayıp kanın töke töke gidipti. O bir tane de burada var.
Kesin bunlar tilkinin işleri. Yeraltı sence farelerini yakalıyor, yiyor. Bak kana ya. Bugün nereye bakıyorum kan görüyorum ya. Bak bu taze bak. Kan hiç kurumuyor. Bu yeraltı sence farenin kanı değil. Çünkü şu kadar bir hayvan, ondan ne kadar kan çıkacak, bu tavşan kanı. Bu bölgede tavşan da çok, tilki de çok. Tilki bunların işlerini halledip. Sabahtan beri 3 yerde kan görmüşüm. Şuna bak. Şuna bak. Abi ayı soktu ya, yemin ediyorum. 10 dakika içinde elim öyle bir şişti ki parmaklarımı katlayamıyorum. Diyeyim şimdi derim patlar. Elimin yüzü feci bir şişti. 10 dakikada böyle oldu. Bak yarım saatte nasıl olur. Akşam menümüz makarna. Bir tane feci bir makarna yaptım. İçinde tavuk eti, domates, patates kızarttım. Soğanla beraber karıştırıp bir tane acı ketçapım var. Onunla bir sıktım. Öyle böyle değil. Makarnayla menemende feci bir şekilde profesyonelim abi. Yani gözü kapalı yaparım. Yanında da bir tane salatalığım var. Mehmet Hoca. Mehmet Hoca yok. Mehmet Hoca bitirdim ben abi. Bittin abi. Bittim ya ben. Mehmet Ali abinin bahçesinin salatalası değil. Çünkü bura rakam yüksek olduğu için yaz burada biraz çok gücü olmuyor. Güneşin çok gücü olmuyor. Rakam yüksek. 1900 civarı. Serin. Ona hatır bunun bahçesinin malzemeleri geç yetişiyor. Yani domatesi, salatalığı, kirazı, eriği zadı çok geç yetişiyor. Bir tane film var. Onu bekliyorum. Onu izleyeceğim. Her akşam saat 8'de veriyor. Şöyle bir kenara unuttum. Her akşam saat 8'de böyle güzel güzel komik komik videolar veriyor. Bisiklet de yanımda, eşyaları tökmüşüm yere. Çanta, manta, çadır, madır, orada burada. Şimdi çok iyi değil. Tencereyle niye? Tencereyle abi yaptım. Yarısını da yarın dağda yiyeceğim. Mehmet Ali abin yenge yemek getiriyor beni. Sürekli getiriyor. Biraz yaşlı, biraz da hasta oldukları için diyem abi ben yemek istemiyorum. Ona hatır kendim yapsam daha iyi. Yani adamlara zahmet vermek istemiyorum. Bir tencere makarna. Yarısını da yarın dağa götüreceğim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hadi İbo Tatlıs'ın Show TV İbo geldi. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.